Bir daha öyle uğraşma.
Keseyim de koyayım.
Ha, bak ondan sonra.
Arkadaşlar tekrar kanalıma hoş geldiniz. Biz köydeyiz yine. Yine köyden videolar göndereceğim size. Birkaç gün daha buradayız. Daha ekmek pişiremedik.
Gelip duracağız dedik.
Şöyle ablamın kabaklarına bugün kabak tatlısı yapacağız sizinle beraber.
Hı.
Birazını kirece yatıracağız. Bunu kireçte yapacağız. Kıtır kabak pestili yapacağız. Birazını da kabak tatlısı yapacağız. Kirecimi ben akşamdan ısladım. Süzüldü. Üstünün suyunu aldık. Geçen Ayla teyzemki güzeldi anne. Dur bakayım.
Onunki güzel.
Şöyle bu bayağı iri iriydi anne.
İnşallah öyle olur.
İnşallah teyzeminki gibi olur.
Ha, onunki büyüğüydü. Gene de büyük olsun. Hem de gene küçük etme.
Küçük mü bu?
Tabii piştiğinden de kadar kaldı onunki.
Şöyle. İyi mi? Şöyle iri iriydi teyzeminki. Biz eskiden şöyle ince ince yapardık böyle ama teyzeminki büyük büyüktü.
Söb ha.
Böyle içi etliydi. Dışı kıtırdı.
Söbü söbü aynı lokum gibi.
Güzeldi. Şöyle iyi değil mi?
Lokum gibi bir bunlar.
Şöyle.
Bak işte.
Çok güzeldi. Ben dut toplamaya gittiğimde teyzem bana verdi.
Orada değil.
Allah çok güzeldi.
Ondan geri bir tencere getirdi o.
Onun gibi olsun istiyorum.
Sonra biraz daha getirdi.
Öyle mi?
Ha, abana ilettim.
Ha.
Bir tabak abağa gönderdim.
Maşallah abamın her yer kabak olduğundan teyzem de gilde. Herkes yiyorlar yani.
Hı, hı.
O kalanından gideninden derken. Şimdi şöyle kocaman bir kabağımız var.
Bu sene olmamış.
Şöyle şu kadarcık bir yeri delinmiş yani, delik değil.
Çatlamış.
Çürümeye başlamış oradan. Ama içinde hiçbir şey yoktur. Şimdi sizinle beraber keseceğiz onun içini. Şu azıcık vardı, onu keselim. Kaldıralım buradan. Şöyle şöyle iyi herhalde değil mi?
Hı.
Bunlar yine. Önce küçücük küçücük ince ince yaptık biz kayınpederle birinde yaptığımızda.
Ama bunlar lokum gibi oluyor böyle.
İnce ince yapmıştık. Ama teyzem gibi büyük büyük iri iri yapmışlar. Lokum gibi olmuş. Çok güzel olmuş. Ben çok sevdim.
İşleri şeydi, boş fasulye.
Hem onlar reçel gibi kavanozları katıp koysan dayanır hem.
Böyle yaptık diye bunlar da.
Pestil olacağı için.
Bunların kocaman bir kabağımış da. Ondan bir tencere getirdi bana derdim. Çoğudu. Sonra tutmuş
Onlar da zeytin suluyorlarmış. Aşure de atmaya gittiğimde buradalarmış onlar da.
gitmişlerdir ben ona. Gene ben onları her onlar kurmamış bu sene. Geliş gidiş hanım gene götürün.
Dikmişler miymiş? Diktiler miydi?
Ekmişlermiş de hiç yokturlardı benim gördüğüm yer. Geçen sene iki tane oldu maşallah kaldıramamışlar.
Öyle mi?
Yukarıdan aşağı al indireceğiz dediler üçüncü kattan.
<laughs>
Sağ indirmişlerdir. Ben de bir elinde indirin dedim. Zorla çıkardık yukarı diyorlardı.
Tatlı yapacaklar da götürmüşler oraya. Burada evleri var ama.
Nereden baksan kaldıramadığım bir kabak zaten ablam gibi 30 kilo var zaten maşallah.
Ha.
Onu.
Burada birini tutmuşlar, koymuşlar fare ilacı. Bundan bu eve fare girmiş. Dışını fare ilacı dolaştırmışlar kabağın.
Hı.
Gelir soru yesin diye.
<laughs>
<laughs> O şekil kurtardılar. Burada durur mu hani evde ondan tabii eski işi yerler ya.
İnşallah abamın kabağı da gelmez anne. Gene arada bakacağız mı onu?
Yine ilaç koyayım ben o ilacı.
Allah korusun Allah.
Kapının ağızlarına koyayım diyeyim ben.
Hmm.
Aynen derler parçalıyor hiç haberimiz olmaz.
Hiç bilemezsin bile. Aynen.
Yine sağa sola da koyun fare ilacı.
Şunu aklımıza gelmedi. İlaç şeyde fare de. Hiç belli olmaz. Kokusuna gelir.
Yoksa ondan orada olur ama farenin olmadığı yer mi olacak?
Öyle şeyin oraya depoya koyuyorlar herhalde onlar değil mi? Orada da olurdu olsaydı.
Şeyini, onlara ilaç koydular herhalde. Ondan depoya koyuyorlar. Depoda belki inşallah erken satarlar.
Evet. İnşallah erken satıverirler de depoya gerek kalmaz. Bu bile oldu baksana bir sürü şimdi koca kaba. Şunu şey yapalım. Keselim galiba onu da birazını tatlı, birazını şey derken.
Ötekini şey deriz hanım, tatlıya iki tepsi deriz de.
Hı hı.
Onu baban geleli ancak olur zaten.
Hı. Bunu pestillik şeylik ayırıyorum ben. Tatlıyı oradan yapalım ayrı yere.
Tatlı yanında yaparız.
Tatlıya da azıcık daha ayrı yaparsın. Kabakları. Bu o zaman kabaklar şey olduğu için bayağı 4-5 saat ıslalı kalması lazım değil mi o zaman?
İşte enden hemen enden doğradım ısla.
Kabaklar iri olduğu için. Hı hı.
Öteki belki olur da.
Hı hı.
Ötekini de Hüseyin'in şekerini attılar koydular ocağa diye. Hem kaynadı hem şekeri dolu çabucak diye. Onlar hiç ıslanma şekere yatırmazlarmış diye.
Nasıl?
Hani dünürlerini çocuklar.
Ki? Az az altını kısık ateşe attım. Bir bazen reçeli ben de yapıyorum onu bazen.
Biz burada varsa ekiyormuşlar üstüne diye koymuşlar olmuş diye. Yani.
Ha, kısık ateşte o şeker erimiştir onun. Kabak suyunu salmıştır.
Herhalde öyle.
Şu kireç şey olsun da 2 saat ile dursa yeter şeker.
Kireçli olsun ötekini olur o zaman da.
Hı hı. Bunun bazı yerleri cıvık gibi arkadaşlar da kıyamadık. Yeri yerinde mallara katıyoruz böyle. Bunlar da mallara gidiyor da kıyamadık yani.
Şurasını hanım doğru arka tarafı.
Cıvık gibi de.
Tam sert yeri değil mi? Hepsini. Şimdi ötekini mi keselim mi?
Şunu keselim bakalım içi nasıl çıkacak.
Teyzem oraya gidebilir miyiz ki 5-10 dakika?
Biliyor musun?
He.
Ben akşam gitsek diyeyim, gündüz mü gideyim?
Yok akşam. Babam geldiğinde canım, babam yok ki.
Belki gideriz. Açık aşağı aşağı. Lan şimdi enişte unutmaz.
İşte babam yorgun olmasın.
Enişte unutmaz diyor. Ben aşağı aşağı yedirmediler, buldurmadılar.
Ha. Neyse ummuştur canım.
Aşağı aşağı.
Geçen gün geldiydi ya.
Umar bir yere de önüne dersen ki Yiyesi gelir, o çok sever.
Götürürüz giderken de.
Heh.
Götürürüz. Bakalım kabağı da kaldıramayacağım.
Maşallah onun şeyi kalkılmaz.
Hoppa. Şu tahtayı al bakayım onun altından. Hı. Sadece şurasında bir leke var böyle. Bakalım içinde çürüklük var mı? Kabağımızı kaldırmıyor.
Maşallah baksana.
Kol kaldırmıyor yani.
Maşallah. Baksana.
<laughs> En aşağı 20 kilo var. Zor kalkıyor.
Şimdi şuradan kesin onu, ben orasını öyle alırım, olur mu?
Kes bakalım. Bıçağımı kaybettim.
Burada.
Orada mı? Eline dikkat. Sadece küçücük bir yerinde lekesi var. Telefonuma yazılmış. Küçücük bir yerinde lekesi var ama içine bakalım.
Heh.
Bunlar ilk dökgünler olduğundan fazla erdiğinden arkadaşlar. Bakalım.
İçi güzel.
Ha, içi güzel. İçinde hiçbir şey yok.
Orasını alırız.
Sadece buracığında var.
Oralarını, orasını alırız doğrarken.
Hı hı. Şu giliklerini de alalım.
Bunun çekirdeği ne bileyim iyi gibi bu kabak ki alsın.
Hı? İyi değil mi? Şu altı şuraları dolu dolu olan kabaklar var ya.
Hı.
Onlar daha iyi aslında.
Söbü şeyler işte.
Söbüm onlar.
Esas ondan alacaksın da.
Hani şurası çürüse bile o şurası komple hava almadığından şey.
Hı. Bak şu kabak işte o.
Bu cinsten mi?
Bak ucu şey oldu. Bak şimdi aylarca dursa bir şey olmaz.
Ha, bak ucu dolu dolu şöyle.
Das dolu olur bak.
Bu şey <laughs> şu dün enişte motorla geçiverdi, geçirim diye herhalde.
Bak esas
Bir de kabak çok diye <laughs> babam da.
aramaya galiba.
<laughs> Kabak çok diye Recep diyor çiğneme motorla diye ama ucunu kesti de orasını aldı gene koyduydu kalkmadık da.
Ya da işte aramayan ama.
Ne yapsın yoruldu adam, har har soludu dün.
Hı. Şeyini de alsak olurdu çekirdeğini de.
Dur ben bir şey dur geleyim.
Burada durur terazi kapı çekirdeğini.
Var mı? Değil mi?
Yalnız çekirdeğini bilmiyorum onu dikeceğini.
Seneye dikilirler.
Çocuklar da kavru yeri ver kız. Koca canları sıkılmış.
Geçenki götürdüğümüzü yaptıydık bir yer az gel.
Yaptınız mı?
Ha.
Gene yaparsınız.
Böyle hiç giliklerini atmıyoruz. Kabak çekirdeği.
Öyle tabii.
Ha, tohum beğenmezsen bilmiyorum tohumu.
Tabii tabii. Tohumu kendi alsın şimdi o şey etmez o.
Dün göre göre kendi alıyor gerçi de.
Göre göre alsın elime tohumu.
Dün bir tanesini aldı, güzeldi içi şeydi.
Çocuklar. İşte öyle alsın.
Dolu dolu çekirdekler.
Çekirdeklerini götürmüyorum. Burada yemediklerine bakma sen onun.
İyidirler.
Şeyin kabağı mıydı o? Bir çekirdek aldıydık biz burada ya. O yayla kabağıydı herhalde değil mi? Döndü teyzemgilin getirdi. İçi dolu doluydu ya, çekirdekleri öyle.
Ha, ha. Koca koca.
Ha, koca koca öyle iki tane üç tanesi kadar vardı.
Orada <laughs> bir kazan yaktım ya onun için. Kazanı koyuyordum ocağa yapışmış.
<laughs>
Baban da diye ben işte onu diye sen bana niye demedin diye.
Ben neredeydim? Yatıyor muydum ben de?
Herhalde öyle bir yere gidecektik, erken edip de gidecektik.
Sabah erkenden herhalde. Öyle miydi?
<laughs> Gele geldiydim. Ama kabak yapışmış da çok tadı da güzelmiş onun. Siyah diye ben çoğu yerini attırdıydım.
Evet.
Şöyle nasıl olmuş biliyor musun? O falan çok güzel oldu ama kazan gitti.
Kazancığımızın da dibi yandaydı ya. Bereket sürte sürte çıkardık kazanın dibini.
Ha, bereket kazanı hani aşır çorbası vurma her şeye gücü diye.
Evet.
Alacaktım galiba kazan da baktım gene indi iyi gari. Aklıma geliyor vallahi. Bakmadım yapışmış. Bak. Torun bir gün gezmeye gidecekler.
Hı?
Torun diyen.
Bugün olsun Antalya'ya gidecek. Hak etti galiba canım, çocuk dün yoruldu.
Yarın diye ben giderim diyordu. Nasıl baktı sesi kesiyor. Kıkır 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 gülüyor işte bu bak anasının şeyini de. Biliyorsun annem ne de diye. Ne yapayım ben diye.
Değil mi? Oğuzhan'ın sayesinde gene ne etsin çocuk.
Biliyorum da diye hani anasının kızdığını şey, ben kendim üzülmüyorum sanıyorlar diye.
Hı.
Ama diye ben bazı delliğine vuruyorum diye hani.
Olacak, ne yapacak? İşte bu sene çocukların okulları da baksana.
Öyle ne yapsın çocuk? Çok ok gidemediler anam bu
Üniversite işte. Üniversiteyi tercihiymiş işte.
şey
Tercih etmediler yani şeyler dolunca. Bu sene tercih etmediler.
edemediler. Çocuklar işte ondan üzülüyor ama
Üzülüyorlar işte, seneye kaldı. Bu virüsten dolayı da ablamgil de göndermek de istemiyorlar.
inşallah.
Ama ne olacak gari bilmiyoruz gari.
Evlilik anam ne olur bir sene onlar genç anam.
Korkuyor. Korkuyoruz yani.
Yeni sene gidiyorsunlar.
Allah korusun.
Allah'ım korusun gari. Herkesin evladını korusun.
Kimsenin sağlığından önemli hiçbir şey yok da gerçekten bu virüs de her yeri aldı gitti anne.
Ne edelim diyen anam diyen yeni sene gidiyorsun ölmez sağ olursak.
Geçilmeyecek.
Bakalım Allah bilir bir bakarsın biz de oluruz işte bu.
Allah korusun.
Hiç bilemezsin. Hiç ummadığı insanlar da çıkıyormuş.
Allah korusun.
Allah'ım korusun gari. Ne yapalım?
Şimdi biz kabakların birazını arkadaşlar kirece yatıracağım ben böyle, birazını da şeyde yapacağız. Şöyle leğene döktüm kabaklarımı ve üzerine süzdürdüğüm kireçli suyumu da döküyorum.
Şöyle dibini dökmeyeceğim. Bu kireçli suda arkadaşlar bu 3-4 saat falan kabaklar sertleşinceye kadar şöyle kabaklar sertleşinceye kadar kalacak. Biraz daha kireçli su dökeceğim ben bunun üstüne. Kendi yüzünü geçmesi gerekiyor. Bunlar 3-4 saat falan sertleşmesi lazım. Ondan sonra ocağa koyacağız bunu. Bu pestil olacak. Kabak tatlısını da daha soymaya devam ediyoruz da. Bu soyduğumuz yeri de kabak tatlısı yapacağız da. Şu da olacak. Bunun da işte dediğim gibi ucu şey, burayı keseceğiz. Bu tarafı sağlam yani. Bu motor ayağa denk geldi bu tarafa, bu tarafa atacağız. Sağlam yani, hiçbir şey yok onun da. Bu tarafı da tatlı yapacağız. İşte burayı da soyalım.